Değerli dostlar, selamlar. Dünden beri Devlet Bahçeli'nin bugün grup toplantısında çok önemli mesajlar verileceği konuşuluyordu. Bununla ilgili çok spekülasyon da yapıldı. Evet, Devlet Bahçeli bugün grup toplantısında önemli mesajlar verdi. MHP olarak mecliste kurulan komisyonla beraber İmralı'ya gideceklerini, yani MHP olarak İmralı'ya gideceklerini açıkladılar. Ve bugün toplantı sonrası, meclis toplantısı sonrası basının sorduğu soruya da zaten dün AİHM kararı çıkmıştı Demirtaş'la ilgili. Türkiye'nin itirazı reddedilmişti. Burada Devlet Bahçeli Demirtaş'la ilgili olarak da bu konuda işte yasal sürecinde tamamlandığını ve Demirtaş'ın da serbest kalmasının Türkiye'nin hayrına olacağını açıkladı. Bir taraftan işte İmralı'daki şahsa kurucu önder ifadesini tekrar kullanıp onun fikirlerinin de birebir alınmasını Türkiye'nin hayrına olacağını, bir taraftan da işte malum İmralı'daki şahısla Demirtaş arasında itilaf çıkarmak isteyenler, buradan işte sürece dair bitimiyle ilgili beklenti içine girenler var diyerek bir de o iki kişinin avukatlığına da soyunmak gibi bir duruma dönmüş durumda. Yani Devlet Bahçeli burada işte İmralı'dakine, Devlet Bahçeli'ye karşı kullanılan ifadelerin de Türkiye'nin <laughs> hayrına olmadığını, o işte İmralı'dan gidip birebir onun görüşleri, düşünceleri almanın da Türkiye'nin hayrına olduğunu belirterek böyle bir çıkış yaptı. Zaten dün DEM heyeti Erdoğan'la görüşmüştü. Erdoğan da komisyonun İmralı'ya gitmesi konusunda olumlu baktığını söylemişti. İşte Devlet Bahçeli de bugün Erdoğan'la birlikte aynı fikirde olduğunu teyit edip MHP heyetinin de orada yer alıp İmralı'ya gideceği gibi bir açıklamayı yapmış oldu. Dediğim gibi bu süreç açısından buralara dair eleştiri yapanları da yine yüksek tondan her zaman olduğu gibi suçlu ilan etti. Yani zaten Devlet Bahçeli'nin kendine karşı olan herkesi en ağır tondan suçlaması zaten bilindik, alışıldık tarzı. Durum bu. Hepinize saygılar sunuyorum.